Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Çavuşoğlu, tek başımıza kalsak da Uygurları savunacağız. Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda söz alan Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Mehmet Bekaroğlu ve Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu arasında Uygur Türkleri tartışması yaşandı. Bekaroğlu ile Çavuşoğlu arasındaki münakaşa sırasında Bekaroğlu, Bakan Çavuşoğlu'na bütün Türk soylarından söz ettiniz, Uygurlar yok. Niye yok? Çünkü sizin uluslararası ilişkileriniz de içeride olduğu gibi çıkarlara endekslidir. Sizin uluslararası ilişkilerinizde ilkenizde yoktur, ahlakı yoktur. O sebepten dolayı Çin'den bir kelime söz etmediniz dedi. Çavuşoğlu ise yalan söylüyorsun, önündeki metinde yazılı diyerek Bekaroğlu'na tepki gösterdi. Çavuşoğlu verdiği yanıtta, Batılılar Çin'e karşı bunu siyasi olarak kullanmak istiyordu. Bu konuda maalesef İslam dünyasında, maalesef Türk dünyasında da istediğimiz birliktelik yok. Bu konudaki tam istediklerimizi yapamamamızın sebebi de başka dengeler var. Bu bir aciziyet değil, tek başımıza kalsak da Uygur Türklerini savunmaya devam edeceğiz ifadelerini kullandı. Uluslararası Uygur Forumu Brüksel'de başladı. Uygur Türklerine karşı uygulanan soykırıma dur demek ve uluslararası arenada Çin rejimine karşı baskı oluşturmak adına Uluslararası Doğu Türkistan Sivil Toplum Kuruluşları Birliği, Dünya Uygur Kurultayı, Hasana International ortaklığında Uygur soykırımına küresel yanıt sloganıyla dokuz on Kasım iki bin yirmi iki tarihlerinde Belçika'nın başkenti Brüksel'de Uluslararası Uygur Forumu düzenleniyor. Çin Komünist Partisi tarafından Uygur Türklerine karşı uygulanan sistematik asimilasyon, şiddet politikaları ve ciddi insan hakları ihlalleri dünya kamuoyunun gündeminde kalmaya devam ediyor. Çin rejimi milyonlarca Uygur Türk'ü erkek, kadın, genç ve yaşlıları toplama kampında esir tutuyor. Erkekler işkence görürken kadınlar tecavüz ve zorla kısırlaştırma gibi işkencelere maruz kalıyor. Uygur Türklerine karşı uygulanan soykırıma dikkat çekmek, uygulanmakta olan Uygur soykırımına mani olmak için Uluslararası Uygur Forumu başladı.
Toplantıya Avrupa Parlamentosu üyeleri başta olmak üzere dünyanın dört bir yanından kuruluşların temsilcileri, akademisyenler, uzmanlar, gazeteciler ve etkili kişilerden oluşan iki yüzden fazla konuk katıldı. Uluslararası Uygur Forumu açılışında konuşan Milli Görüş Genel Başkanı Sayın Kemal Ergün, içinde bulunduğumuz yüzyılda insanlığın görmüş olduğu en büyük zulüm, soykırım hakkında dünyanın vicdanına seslenmek için burada toplanmış bulunmaktayız mesajını paylaştı. Akabinde Dünya Uygur Kurultayı Başkanı Dolkun İsa, Çin'in uyguladığı yasa dışı uygulamalarının son Birleşmiş Milletler raporunda da yansıdığına dikkat çekti. Ardından Uluslararası Doğu Türkistan S T K'lar Birliği Başkanı Hidayetullah Oğuzhan, foruma videolu bir mesaj göndererek Doğu Türkistan'daki haykırışlara ses olması, oradaki halkın yaşadıklarını dünya kamuoyuna taşıması konusunda Uluslararası Uygur Forumu'nun çok önemli bir rol oynadığına dikkat çekti. Egemenliğimizi tekrar geri istiyoruz diyen Oğuzhan, insan hakları ve adaleti savunan Birleşmiş Milletler üyelerinin destekleriyle Doğu Türkistan'ın egemenliğine yeniden kavuşacaklarını umduğunu söyledi. Akabinde Avrupa Parlamentosu Milletvekili İsmail Ertuğ ve Avrupa Parlamentosu Milletvekili Miriam Lexmann ve Raphael Glucksmann de Doğu Türkistan'daki sistematik zulme karşı duygularını paylaştı ve soykırımı durdurmak için elinden geleni yapacağını söyledi. Doğu Türkistan'daki kamplardan sağ kurtulan kamp tanıkları yaşadıklarını anlatırken duygu dolu anlar yaşandı. Açılışının Avrupa Parlamentosu'nda siyasi grupların ev sahipliğinde yapılan Uluslararası Uygur Forumu, Crowne Plaza Brüksel Oteli'nde devam edecek. Forum aynı zamanda soykırıma karşı çıkan insanların ortak bir söylem etrafında buluşması ve Doğu Türkistan halkı için adaletin teminatına ilişkin fikirlerini paylaşmaları için bir fırsat olması bekleniyor. Doğu Türkistan'ı terk etmeye başladılar. yüz üç gündür tecrit altındaki Doğu Türkistan'da salgın bahanesiyle uygulanan radikal ve katı tedbirlere dayanamayıp Çin'e dönmek isteyen yerleşimci Çinliler, Doğu Türkistan'la Çin arasındaki önemli sınır noktalarından biri olan Kumul'daki Xinjiang bölgesine akın ettiği öğrenildi. sekiz Kasım'da sosyal medyada yayılan görüntü kayıtlarına göre Çin rejiminin sözde salgın bahanesiyle Doğu Türkistan'da sürdürdüğü açlık soykırımı, alışılmadık türden zorunlu tecrit uygulamaları yüzünden bazı Çinli yerleşimcilerin Çin'e kaçmak için Xinjiang sınırını kilitlediği, bir iki gün içerisinde sınır noktasına yığılan araç sayısının üç binden fazla olduğunu gösteriyor.
Benzer birçok videoda valiz ve bohçalarını sırtına alan Çinli yerleşimcilerin otoyollarda yaya yürüyerek Çin'e kaçış anı görüntülenirken bazı Çinlilerin havalimanında veya farklı noktalarda sınırdan geçiş izni çıkarmak için görevlilere sekiz ile beş bin yuan arası rüşvet verdiği, kimliği belirsiz bir şahsın sınırdan geçiş izni çıkarma vaadıyla dolandırıcılık, fuhuşa zorlama girişimlerinin ayyuka çıktığı gözler önüne seriliyor. Çin basınında dört Kasım çıkan ilgili haberde Doğu Türkistan'daki Xinjiang Hükümeti Parti Komitesi Sekreteri Ma Xingrui üç Kasım'da Kumul şehrine giderek Doğu Türkistan'dan Çin'e çıkışların önemli kontrol noktalarını denetlediğini aktarmıştı. Bilgilere göre Xingxingxia Polis Karakolu ve Beishanchuan Sınır Kontrol Merkezi gibi kilit noktaları ziyaret eden Ma, sıfır Covid politikasında salgının en aza indirilmesi ve görüldüğü yerde yok edilmesi, bütün Çin'e yayılmasının önlenmesi gerektiğini iddia ederek aslında Çinlilerin memleketlerine kaçmalarını engellemeye çalıştığını açık etmişti.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.